Merhaba millet, ben Altuğ ve Monifactory Modpack serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Umarım hepinizin keyifleri yerindedir. Hemen videonun başındayken de videoyu beğenip veya kanala abone olursanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Hatırlarsanız ki bir önceki bölümümüzde düzenlemelerimizi yapmıştık ve en azından otomatik bir şekilde de elektrik üretmeye başlamıştık. Bu bölümde görevlerden kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son burada kalmıştık ve burada bize açılan yaklaşık olarak bir üç tane daha yeni görev var. Burada ilk başta ben şu sınırsız odunu yapmak istiyorum. Çünkü burada biz rubber ağaçlarımızı yetiştiriyoruz. Yani bu şekilde toplu bir şekilde büyüdüğü zaman da hepsini ben yine baltayla kırıyorum ama yani direkt makineden otomatik bir şekilde bunu çıkartmamız çok çok daha mantıklı olur. Onun dışında bu furnace'ları da factory upgrade ile birlikte elektrikli hale getirebileceğiniz yorumlara söylemişsiniz. Çok çok teşekkür ederim. Onları da yakın bir zamanda yapacağız. En azından şu elektrik üretimini aşağıdan gerçi yine Ender'ın kablosuyla götürüp buralara bağlarız ve buraya artık yakıt kullanmadan da sadece yakıtımızı elektrik üretiminde, buradaki şeker kamışlarını sadece yakıt üretiminde e, kullanabileceğiz. Yani elektrik üretiminde daha doğrusu. Şimdi bana ne lazım hemen ona bakalım. İlk başta bana bir e, copper gear lazım. Ama hangisi yapılıyor? Tamam. Bu şekilde yapılıyor. Copper plate lazım ve copper rod lazım. Yani bana bol bol copper lazım. Şöyle direkt bir stack alalım ve başlayalım. İki tane copper gear yapacağımı varsayacağım. Şöyle hemen o zaman sekiz tane bundan yapacağız. Okey. Daha sonrasında da şu arkadaştan da bir sekiz tane yapacağız. Hammer'ımız da kırılmak üzere. Hemen çık çık bunları da yaptık. Şimdi ne eksik? Redstone, Redstone Flux coil'imiz eksik. Onun için de altın lazım. Yanımızda yok ama burada var. Onun için shader açtım bu bölümde. Potato shader'ı seviyorum ama biraz parlak gösteriyor sanki burasını ekstrem bir şekilde. Ee, ona da zaman düzenleme getiririz. Ona merak etme. Şimdi üç tane yapacağız. Okey. Redstone. Tabii yanıma redstone almadım. Hemen onu da şuradan aldık. Ve şu şekilde flux coil'i de yaptık. Şimdi double steel plate lazım bize ve bucket lazım. Bucket'ı iron'dan yapıyorduk zaten. Tamam, bir iron alalım yanımıza. Bir de steel alalım. Steel'ımız da azmış gerçi. Şimdi hemen şu double plate'i bir yapalım. bir, iki, tamam. Daha sonra da böyle koyduk ve double plate yaptık. Daha sonrasında şimdi kova yapmaya başlayacağız. Ama yetecek mi? Kaç durability'sin kaldı? beş kalmış. Tamam. üç. Okey. Tamam. Hydrologic insulator'ımızı da başarılı bir şekilde yapmış olduk. Şimdi bunu nereye koyalım? Elektriğimiz burada. Burada bir üretimimiz var. Yani direkt şuraya koyabiliriz ancak hani alamayız. Şöyle yapalım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bu enerji almaya başladı. Sadece zaten buraya üretiyor. Şimdi buradan nasıl üretebileceğimize bir bakalım. Öncelikle şuradaki ödülümüzü bir alalım. Şöyle koyalım. Mesela ben Rubber üretmek istiyorum. Direkt şöyle bakarsak eğer. Gördüğünüz gibi aslında bunu koymaya gerek yok diye biliyorum. Aşağısına suyla beslememiz lazım ve rubber sapling koymamız lazım. E, o zaman e, biz bir tane daha water collector yapalım. Bunun yanına şöyle koyalım. Tabi öncelikle bir kendimize wrought iron hammer yapalım tekrar. Gerçi bunları artık elmasa da güncelleyebiliriz. Ancak hani elmas elimizde şu an ne kadar var? otuz beş tane var gerçi. Yani direkt bence şey yapalım. En son ben buraya charcoal üretiyordum. Charcoal lazım olur diye. Şöyle hızlıca da bir elmaslarımız üretilirken bıraktıklarımız varsa onlara bir şey yapalım. Tamam, burada bir altmış üç tane kalmış. Burada altı tane. Bu altı tanesi yeter diye düşünüyorum. Şöyle hemen bir hammer'a bakalım. Belki elmas üretilmiyordur bilmiyorum. Yüksek ihtimalle üretiliyordur yani. Gerçi niye direkt diamond hammer diye aratmıyorum ki. Evet, bana lazım olan bu. Bir altı tane tamam. Tam elimize lazım olacak kadar var. Ee, hemen şöyle koyduk ve bunun durability'si yedi yüz altmış sekiz. Peki Wrought Iron acaba neydi bilmiyorum ama evet, şu an çok da önemli değil. Şimdi tekrardan buraya geçebiliriz. altı tane Wrought Iron Plate lazım bana. Şöyle koyarsam eğer iki, dört de burada. Tamam. Benim zaten daha önceden kovalarım vardı. Allah bilir nereye koyduk. Tam buraya koymuşuz. Hemen gidelim. Ona bir su dolduralım. Tabii şurasını da bir açalım. Buradan hemencecik aldık bunları. Güzel. Hemen geri çıkalım. Böyle burada ufak bir merdivenimsi gibi alan yapmış olduk. Buradaki yeni binamızın yarısı orasını kapatmış. Şimdi hemen bir water collector'ımızı da başarılı bir şekilde yaptık. Yüksek ihtimalle bunu direkt yanına koyarsak bu içerisine almıyor. Ee, tamam. Input output'la alakalı belki bir şeyi vardır. Auto input'u açalım. Yanından direkt niye almıyorsun? Heh, şimdi aldın. Tamam. Güzel. Şimdi ben buraya rubber'ı koyduğum zaman görmüş olduğunuz gibi bu şu anda çalışıyor olması lazım. Ama çalışmamasının sebebi de bone meal mı acaba? Yani o bone meal'ı koymamız lazım mı? Bilmiyorum açıkçası. Yani normalde lazım olmaması lazım. Ama bir tekrar bakalım bakalım ne, neleri kabul ediyormuş. Buradan geçelim. Kompost yani bone meal istiyor özellikle bizden. Bunu üretmenin bir yöntemi var mı? Yok. Bunu üretmenin, bunu üretmenin bir yöntemi var mı? Hani monolikerle vesaire falan. Açıkçası yok. Yani ha, tam üretiyor. Okey. Yavaş üretiyor ama üretiyor. Şimdi mesela ben bunun içerisine şöyle hepsini bir stack koyalım. Bu bu şekilde çalışsın. Okey. Yavaş çalışması çok da problem değil. Yani şu anda güzel bir şekilde üretiyoruz. Bir sıkıntımız yok. Hemencik gidelim. Bir uyuyalım. Şöyle. Sabah olsun, tekrar devam edelim. Geldik. Şimdi gelelim bir diğer görevimize. Burada Arc Furnace yapacağız. Bu biraz artık meşakkatli kısımlardan bir tanesi. Ya çünkü burada L V circuitlarımız e, devreye giriyor. Aha da bu arkadaş şöyle yanına koyalım. Hatta şurayı bir temizleyelim. Şu an buradakilerin yani çoğuna ihtiyacımız yok. En azından temel basit bir şey olsun.
Ee, buna ihtiyacımız var. Onun için de buna ihtiyacımız var. Bol bol steel yapmamız lazım. Tamam, şimdi tekrar steel yapalım. Ama bu sefer yaptığımız malzemeyi, e, makineyi kullanalım. Şimdi ismini de unuttum. Unutuyorum arada bir de karıştırıyorum. Carbon dust lazım ve wrought iron lazım. Okey. Şimdi o zaman gidelim bir yandan e, wrought iron üretelim. Burada oluştuğu kadar. Daha sonrasında şunları da bir charcoal dust yapsam olur musun acaba? Bence olursun. Koyalım bakalım. Nerede diğer wrought iron'ımız? Heh, burada. Bakalım bu yüksek ihtimalle kabul edecektir. Charcoal dust'ı da kabul edecektir. Aynen. Burada otomatik bir şekilde steel'de üretebiliyoruz artık. Daha sonra elektriksel bir şekilde de üretebiliyoruz. Burada da görmüş olduğunuz gibi hem sticky resinimiz geliyor, hem rubber'ımız geliyor, hem de sapling'imiz geliyor. Tabi üretim dediğim gibi yavaş olabilir. Orasını pek şey yapmayın. E, tabi altına hani bone meal falan fistan koyarsak. Aslında bunu şöyle döndürebilir miyiz bilmiyorum. Yani normal döndürürüz de hani GregTech'te yapılabilir mi? Şimdi mesela buradan bir sapling'i aldık ve buradan götürdük. Daha sonrasında o sapling'i composer'a attık. Ama ilk başta buraya tekrar geri atması, yani buranın full'de kalması lazım. Yani onu nasıl yaparız bilmiyorum. Ya da buraya elimize manuel şekilde beslesek olmaz. Ee, yani olmaz özetle. Şöyle şu yirmi sekiz tanesini de bir çevirelim. Sen arkada üretmeye devam et zaten, elektrikle üretiyorsun. Şimdi ilk başta bize bu steel plate'den sekiz tane lazım. Şu an elimizde on bir tane var ama olmaz. on altı tane olması gerekiyor. E bunun da hızı fena değil. Zaten hani hiçbir şey, hiçbir makine kullanmadan, hiçbir alet kullanmadan daha doğrusu üretiyoruz. Tamam, burada da sekiz tane varmış, oluşuyormuş. Okey. Şimdi hemen gidelim şuradan bir sekiz tane plate'imizi yapalım. Daha sonrasında machine casing'imizi yaptık. Daha sonrasında bize e, tin cable lazım. Tin cable üzerimde var mı? Yok, red alloy cable var. Ee, bakalım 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 bakalım. Belki bak, burada bir tane steel plate'imiz varmış. Neyse, alalım yanımıza. Lazım olur belki. Ama tin cable'ımız sanırsam elimizde mevcut değil. Buraya bir şey koyduk mu? Yani dört x'i var. Tamam, sardırırız. Sıkıntı değil. Şimdi gelelim. Buradan bir tin alalım. Bayağı da oynamadığım için biraz şeyini unuttum. Ee, tin wire lazım. Okey, onu anladım da. Ee, tamam, tin plate'ten direkt yapıyoruz. Evet, şöyle altı sekiz tane de bundan yapalım. Şimdi bunları wire ile verelim. Bakalım bu şekildeyken acaba sarıyor musun? Sarmıyorsun. Tamam, böyleyken sarıyormuş. Pardon. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ha, ama elektriğimiz iki makineyi birden çalıştırmaya yetmiyor. O sıkıntı. Şu bir bitirsin işlemini. Kötü bir yerde zamanda kaldık. Oraya elektrik üretimimiz hiçbir şekilde yetmiyor. İçinde de kaldığı için böyle takılı kalıyor. Ama neden? Yani onu düşünüyorum. Burası üretmiyor mu? Yok, gayet de üretiyor şu anda. Ama belki bu arkadaş da bir tık bunu yiyor olabilir. Tamam, şu arkadaşı da kıralım be. Bir bırakalım. O zaman dediğim gibi bu dynamolarımızı da arttırmamız lazım. Tamam, bu işlemlerimiz bittikten sonra da e, oraya biraz daha uğraşırız. Şunları bir atalım. Şunları atalım. Bir backpack yapmamız da artık şart oldu. Ve sen hiçbir şekilde üretemezsin bunu. Şöyle kıralım. Sen bir kendine bir şey yap. Doldur. Doldurdun mu? Tamam. Sen de bir sıfırlandın. Tamam. İçerisine doldurdu eşyaları. Tamam. En azından şimdi yeterli miktar kadar yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi gidelim. Bizim bayağı bir rubber sticky resinimiz var zaten. Onunla alakalı bir sıkıntımız yok. Hemen şunları bir rubber yapalım. Daha sonrasında bunları da bir bir amperlik şeye çevirelim. Daha sonrası iki tane de wrought iron plate gerekiyor. Onu da hemencik şöyle yaptık ve machine hull'umuzu da yaptık. Şimdi iki tane bana ne lazım? Bana iki tane Basic Electronic Control Circuit Unit lazım. E, onları yaparız. Onlar sıkıntı değil. İlk başta e, bizim bol bol odun şey yapmamız lazım. Bakalım burada var odunumuz. Okey. Greg kitapçığımız orada dursun. O şu an çok da önemli değil. Sticky resinler heh, burada. Okey. Çok güzel. Ee, bir gidelim şunlardan. Bayağı bir yapalım. Şöyle kırk sekiz yapsam olmaz. elli iki olmaz. elli altı da olmaz. altmış olur ama. altmış olur. Şöyle direkt ona, yirmi, otuz tane yaptık. Okey. Şimdi gidelim. Peki benim merak ettiğim bir şey var. Sen değilsin. Bir saniye. Ee, programı Circuit üç yaparsak yapar. Hmm, gerek yok bence. Elimizde yapar mıyız? Yaparız. Niye yapamayalım? Yani şu an düşündüm de bir yandan da. Şöyle bir deneyelim en azından. Öncelikle bir on altı tanesini e, plate yapacağız. Tamam. Sonra böyle mi yapıyorduk? Aynen. Copper foil yapıyorduk. Daha sonra bunu wire cutter'a atıp on altı tane direkt tık. Okey, zaten tam ihtiyacımız olan miktar kadar iki tane resin print. Neymiş bunun tam ismi? Resin Printed Circuit Board yapmayı başardık. Okey. Rezistörümüz zaten var. Onunla alakalı şu anda bir sıkıntım yok. Ulan benim envanterim yine nasıl doldu ya? Vallahi çıldıracağım en sonunda. Şimdi yağmur yağıyormuş. Okey. Şimdi bu bu kadar enerji tüketiyorsa ikisini biz aynı anda, neyse oralara girişeceğiz. Oralara girişeceğiz. Sıkıntı yok. Ee, biz devam edelim. Hiç kafamızı karıştırmayalım. Şimdi iki tane steel plate'e ihtiyacımız var. At bir her şeyi. At bir at. Bir toparlayalım. Gel sen. Sen geleceksin. Sen gel. Sen sen. Sen. Başka tabii ki sen. Sen de şuraya gel. Tamam mıyız? Tamamız galiba. Hadi redstone da alalım. Demir de alalım. Daha da başka buradan bir şeye ihtiyacımız olan bir şey yok. Olsa alırız zaten. Sıkıntı değil. Bir, bir şu bir boşluğu bir halledelim. İki tane steel plate lazım. Tamam. Hemen onu yaptık. Okey. Dört tane vacuum tape lazım. Onun için de copper wire'a ihtiyacımız var. Sıkıntı Değil. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane koyalım. Şimdi enerjisi yetmiyor mu? Yok, yetiyor. Tamam, altı tane copper wire'ımızı da yaptık. Sadece steel bolt'a ihtiyacımız var. Şöyle bir, iki, üç, dört tane yapalım. Zaten şöyle iki tane yapsak yetiyor. Okey. Daha sonrasında son olarak da şu glass tube'a ihtiyacımız var. Onu da hemencecik şuradan iki tane, bir tanesi tamam. Okey, şimdi bir iki tane daha yapacağız. Hemen şuradan copper wire'larımızı aldık. Hemen bir iki tane daha sardıralım. Tamam. Okidoki. Şunları da çevirdik. Okey miyiz? Okeyiz. Toplamda dört tane vakumumuz oldu. Şimdi red alloy'lara geliyoruz. Ee, bana direkt red alloy'un yapımı lazım. Alloy smelter'da redstone ve copper dust lazım. Ulan yine nasıl akşam oldu? Nasıl hemen bir anda on dakika geçti ya? Enteresan. Okey. Şimdik redstone'umuz var. Copper dust'a ihtiyacımız var. Direkt şuradan çevirelim. on altı tane. Okey. Bir tanesine kaç tane gerekiyordu ki? Öyle ama ben unuttum. Benim hatam. dört tane gerekiyor. Yani o zaman altmış dört olacak şekilde. Bunları bir alloy smelter'a atalım. Bunlar bana hızlıca direkt red alloy verecek. Ben de bunları direkt e, şimdi buradan alsam, wire mill'e versem elektriğim yetmiyor. Yine bu sistem takılacak. O yüzden de şunu mecbur bekleyeceğiz. Elle de yapmak istemiyorum. Elle yapınca da kayıp, yani bayağı bir kayıp veriyoruz. Bunları plate'e çeviriyor. Zaten yarı yarıya bir kere kazancımız var. Öyle bir mevzu da var. Bunu bekleyeceğiz. O sıkıntı değil. Bundan sonra başka ee, bir şey. Buradaki eksik parçaları söylüyor bana. Buradan sonra bana sadece dört x tin cable lazım. Onu da yaparız zaten. O en son kısım. Okey, çıkardın. Güzel. Ee, seni hemencecik de bir şöyle bir elimde sekiz tane kalacak şekilde bir sardıralım. Zaten buradayken niye göstermiyor? altı tane ihtiyacım. Zaten benim elimde biraz vardı. Kaç tane vardı acaba elimde? Bak iki tane burada varmış. Evet, şöyle bakalım. Bak böyle olayımız var. Onu kaçırmışız. iki tane varmış sadece. Neyse tamam, güzel. Çok da önemli değildi açıkçası. Sticky resin yine bana bol bol lazım. Gerçi o rubber sheet'im direkt var. Okey, güzel. iki tane varsa o zaman direkt şöyle dört tanesini yapsam yeterli olur. iki tane elektronik control circuit'ı. Grafit dust lazım. Grafit dust'ımız zaten bizim bol bol var. Tamam, şimdi biraz tin sardıracağız. Sardıralım. Bunları alalım. Şöyle on bir tinden de bir on altı tane sar. Okey. Şimdi onu sardırırken üç tane daha steel plate'e ihtiyacımız var. Şöyle üç tane daha başarılı bir şekilde yaptık. Grafit, spesifik olarak grafit dust istiyorsun değil mi? Tamam, spesifik olarak grafit dust'ı ben sana vereyim. E, refined grafit mantıklı. Pişirince direkt biz pişirmedik, bir şey yapmadık. Yargıladık. Tamam, buradan da biraz wrought iron'ımız geldi.
Senin durumların nasıl? Senin durumların gayet iyi bu arada. Bizim işimizi görür. Bir tane grafit dust'ımızı yaptık. Şimdi şunu da şöyle koyduk. Zaten iki tane lazım. Neyse dört tane yapalım zaten, her türlü kullanacağız. Şu şekilde koyarak iki tane. Tamam. Ee, L V Machine Hull. Lan yaptık onu, burada mı bırak? Vallahi burada bırakmışız. Aa, tin cable'ımız varmış. Neyse zaten her türlü tin cable zaten normal elektrik üretiminde kullanacağız. Şimdi güzel arc furnace'ımızı da başarılı bir şekilde yapmış olduk. Elektriğini hemencecik bir bağlayalım. Nerede bizim wire'ımız? Buradasın, buradasın. Alıyor musun? Direkt alıyorsun. Güzel. Şimdi bu arc furnace acaba ne işe yarıyor? Hemen bir açıklamasına bakalım. Arc furnace make the copper yapmamıza yarıyor. Tamam. Annealed copper yapmamıza yarıyormuş. Okey. M V Age'ını kullanıyoruz. İki parça glass. Ha, bir kumdan iki tane cam yapıyormuş. Okey. Tempered glass'ta kullanacakmışız. High tier recipe'lerde vesaire falan filan. Tamam, güzel. Şimdi ödüllerimizi toplayalım. Evet. Evet. Şu heykelimizi de dikelim. Burası ödül köşemiz olsun. L V E C'de güzel bir şekilde hallediyoruz. Okey. Şimdi devam edelim. Ee, bir diğer sorunumuza gelelim. Şimdi o da bu elektrik üretimi. Şimdi elektrik üretimi konusunda yüzde kırk veriyor. Niye öylesin? Bunları mı dolduruyorsun? Yok, bir şey doldurmuyorsun şu anda. Okey. Her şeyden önce bu dynamoları çoğaltacağız. O sıkıntı değil de. E, buradan şeker kamışı almayı çözmemiz lazım. Onu artık nasıl yaparız? Nasıl bunu üçe böleriz? Bunu aslında e, ikiye bölmenin bir yöntemi var da üçe bölmenin bir yöntemi yok. Araya sandık koyacaktım. Zaten var burada. Ya bunu da yanından aynı şekilde getiririz. Ama hani GregTech'in zaten conveyor vermişti bize bölümün. Geçenki bölümde ödül olarak bunu kullanmamıştık. Aslında bunu direkt GregTech'in kendi kablolarını kullanabiliriz bence. Yani nasıl yapsak nasıl yapsak. Şu an hiçbir işimize yaramıyor. Neyse, vacuum chest onları çeksin. O sıkıntı değil. Şimdi şunları bir atalım. Şu envanteri tekrar boşaltalım. Şu an buna hiçbir ihtiyacımız yok. Gidelim bir şey var şu an şuraya tekrar. Bir şu kaybettiğimiz eşyalarımızı alalım. Okey, güzel. Şimdi her şey tamam mı? Tamam. Burası dolu mu? Dolu. Okey. Şimdi şu Genesis'e bir gelelim. Burada conveyor beltlerimizi aldık. Low tier item pipe'lar small'lara altmış dört item, yani direkt bir stack taşıyabiliyormuş saniyede. Okey, tamam. Şimdi benim kablolarım nerede acaba? Ha, burada bir tane yapmışız. Tamam. Item desem şöyle. Ee, normal değil, bana small lazım da. Ha, okey, tamam. Small tin item pipe. Okey. Eşyalarımızı ben yanlışlıkla hep atıyorum da aslında atmamam lazım. Ben de normalini yapalım geç. Bak normali burada varmış. Tamam tamam, yetiyor yetiyor. Şimdi Acaba bunları nasıl taşıyacağız? Bu otuz iki item taşıyabiliyorum saniyede. Evet, şöyle bir deneyelim. En azından deneme yanılma yöntemiyle şeyler yapalım. Ha, tabii bunları nasıl birbirine bağlayacağız? Wrench'le bağlarız. Başka neyle bağlayacağız? Tabii aşağısından mı şöyle koymam gerekiyor illa bunu algılaması için? Evet. Tamam, şimdi ha ben bunu öyle olsun istememiştim. Tamam, geri veriyorsun. Okey, güzel. Şimdi senin bana bunu bu yönden vermen gerekiyor. Alıyor mu? Alıyor galiba. Yok, almıyor. Yani buraya da mı şey koymam lazım? Bence nasıl biliyor musun? Tam tersi. Ben yanlış yapıyorum bunu. Bence bu direkt tam tersi. Sandıktan tek bir yerden çektirebiliyoruz. Bence o güzelliği yapmışlardır GregTech'çiler. Şimdi bak. Dediğim daha şey olacak. Nerede conveyor beltimiz? Burada. Öyle mi? Öyle ol. Ya bu sandığın mandığın altını delebiliyor muyum? Yok, delemiyoruz. Bunun çalışma mantığını ben çözemedim. Bunu bir çözelim ya. Hoppa, yanlış şeye girdik. They don't auto. E, tamam. Tornavidayken biz bununla uğraşabiliyoruz. Yani auto şey değilsen mod export tamam. Seninki de import. Tamam, böyle aldı. Bir şekilde başardık ama aldı. Yani gerçi fulllemiyor. Niye fulllemiyor bilmiyorum. Şöyle yapalım. Tamam, export'ta kalsan. Yani sen saniyede almadım acaba, ben mi şey yaptım? Yok, şu anda almıyor. Yani niye almıyor? Ben niye bunu beceremedim? Akşam olmuş gerçi yine. Uyuyalım hemen. Bu beltler bizi uğraştıracak diye tahmin ediyordum zaten. Ama işin bir noktasında boruya göre düşüneceğiz. Anladım. Boruya göre düşüneceğiz. Peki o zaman bir sorum daha. Tamam. Tam istediğim gibi. Tam istediğim gibi. Çok güzel. Şu anda gerçekten daha ekstra mutlu olamazdım. Şu işi çözdüğüm için. Orası ayrı. Şimdi yapıştır abi Steam Dynamo'ları. Yapıştır yapıştır. Yapıştır yapıştır. Ne uğraşıyoruz ya. Yapıştır yapıştır abi. Demir, demir kurbanın olsun gel. <laughs> Demir senin kurbanın olsun. <laughs> Bakalım burada şeyimiz var mı? Şunları bir atalım şuraya. Export etsin bir yandan da. Gravel'ları geri koysun. Burada kaybetmeyelim. Taş ver, taş taş. Hemen şu Dynamo'dan iki tane yapalım ya. Direkt iki tane yapacak şekilde planlayalım. Yani Water Collector zaten elimizde bir tane var. Onu şimdi kullanmaya gerek yok. Wrought Iron. Tamam. Hemencecik sana Wrought Iron veriyorum. İstemediğin kadar. Şimdi bundan e, dört tane yapacağız. Bunu unutmayalım. on altı tamamız. Şu plate'lerden de on altı tane. Okey. Direkt dört tane. Tamamız. Şimdi bu Silver Rod. Silver. Güzel soru. Var da otuz yedi tane sadece. Ama işimizi görür mü? Tabii ki de. Hemen gidelim. Bundan da altı tane. Okey.
Redstone lazımdır. Kuvvetle yüksek ihtimal. Çünkü şeyden anladım. Ee, export import'ta öncelik ayarlayabiliyoruz ya. Oradan bir tık çözdüm. Red alloy kalıt lazım. Red alloy kaç tane lazım? beş, on. Tamam. Aa, çıkmaz. Komşuya gideceğiz. Evet, komşuya gideceğiz. Gidelim komşuya. Alloy smelter. Kaç tane? yirmi tane lazım toplamda. beş tane plate yapmamız için. Pardon, on tane plate yapmamız için. Bir tanesine beş tane gerekiyor. Okey. Tamam. Hemen bunları da hızlıca plate yaptık. İkişer tane. Tamam. Altın. altı, on iki tane gerekiyor. Unutmayalım. Evet. Yanlış yer. Sen. altı, on iki tamam. Tam dedim unut, unutuyorum dedim herhalde. Oo. Şimdi işin en basit kısmı kaldı. Okey, çok güzel. Hemen şuradan copper'ı aldık. bir, iki, üç, dört. Neredesin Hammer? Gören körler. Burada. bir. Okey, çok güzel. Şimdi bunu daha akıllıca aslında bağlar mıyız? Bağlarız da bizim dur şu e, normal tin pipe. Bana bundan lazım. Item pipe. Aynen, tam olarak senden altı tane tin plate gerekiyormuş. Ee, tamam. altı tane ondan gerekiyorsa şöyle iki, üç, dört, beş, altı. Altının katı bir şey yapalım. on sekiz. Tamam. Bu tinimizin de içinden geçti, farkındayım. altı tane yaptık. Okey. Şimdi bunu direkt şöyle bence bağlayabiliriz. Ee, bir de şurayı aç. Tamam. Okey. Bir de şeyi unuttum. Ona gidiyorum. Şu anda Endragon'un kablolarını almayı unuttum. Az önce görmüştüm ya da elimdeydi, buraya attım. Aynen öyle. Şimdi bakalım tek bir tanesinden su besleyebiliyor muyuz? Bence besliyoruzdur. Aynen. Şimdi dur bakalım. Orada. Tamam. Hepsi şu anda doğru bir şekilde bağlı. Hadi güzel dursun. Kötü dursun da istemiyorum. Okey. Tamam. Bunun da önceliğini, önceliğini nerede tornavidamız? Round bobin olarak. Tamam, şu anda ikisini de dolduruyor. Okey. Sularınız ne alemde? Doluyor. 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 Tamam. En sonunda artık bunları şu şekilde bağlarız. Okey. Çok güzel oldu. Artık şeye ihtiyacımız kalmadı. Bakıyorum. Bakıyorum. Şimdi test etmek amaçlı. Tamam mı? Evet, test etmek amaçlı. Bize en çok ne lazım olabilir? Ee, ikisini birden kullanabileceğimiz. Red alloy'larımız da buradaymış. Ee, otuz altı copper. Gerçi gerek yok. Copper'ları koy şöyle. Buradan bir stack al. Bir de tin cable sardıralım da. Tinim nerede ona bakıyorum. Tamam. Şimdi denemek amaçlı. Siz bir şey olun. Tamam. Sen de bana tabii ki de yetiyor. Tabii doğal olarak yani. O zaman ben bir yandan da Tabii yetişmeyecek, onu burada unuttum. Bir yandan da öbürünü şunu çalıştırayım diyecektim. <laughs> Ama yetişmeyecek galiba. Lan yanıma şey almayı unuttum. Sapling almayı unuttum. Okey, tamam. Hepsini şu anda aktif bir şekilde çalıştırabiliyoruz. O zaman çok çok güzel oldu. O zaman efendim benden bu videoda bu kadar diyelim. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve seri takip etmek isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.